Siz aramaya devam edin. Kızımla o gerizekalıyı bulmadan da buraya gelmeyin.
Niye getirdik buraya sanki? Doktora götürseydik.
Doktoru buraya çağırmalıyız.
Ne oldu?
Yok. Sanki yer yarıldı içine girdi.
Yer yarıldı içine girdi ha. Allah kahretsin!
Alo? Doktor bey gelmedi mi? Peki. Daha dönmemiş. Belki hala eğlence yerindedir.
Alo? Murat Bey siz misiniz? Tabii tanıdım efendim. Hayır, Doktor Fuat bu akşam hiç uğramadı. Gelirse söylerim efendim. Siz merak etmeyin efendim. Hasan'ın kafası sağlamdır. Kolay kolay bir şey olmaz. İyi geceler.
Kimmiş?
Hasan'ı bulmuş Murat Bey. Çiftliğe götürmüş.
Hadi yürüyün.
Nerede kaldı bu doktor?
Sallanmayın budala herifler, hadi çabuk! Murat Bey! Murat Bey, ver o gerizekalıyı bana! Duyuyor musun beni? Çabuk içeri girin. O gerizekalıyı getirin. Çabuk!
Aç kapıyı Murat Bey! Aç! Aç diyorum! Aç!
Yalvarırım. Yalvarırım beni onlara vermeyin. Öldürürler beni, öldürürler.
Korkma Hasan, benim evimden kimseyi zorla götüremezler.
İyi düşün Murat. Bu adamlar çok tehlikeli.
Merak etme, korkacak hiçbir şey yok.
Hey! Duyuyor musunuz bizi? Açsanıza şu kapıyı!
Kapıyı kırmanıza gerek yoktu, girin içeri. Yürü! Yürü lan alçak herif! Ona dokunma!
Elini o adamın üstünden çek.
Bu herif yeğenimizi kaçırdı Murat Bey. Onu götüreceğiz. Bize engel olmayın.
Bu adam yaralı, bu halde hiçbir yere gidemez. Önce bir doktora ihtiyacı var.
Sen onu bize ver, biz tedavi ederiz.
Şimdi hepiniz beni iyi dinleyin. Önce doktor gelecek. Daha sonra da polise haber verirsiniz. Gereğini onlar düşünür. Burada biraz daha kalacak olursanız polisi ben çağıracağım. Hepiniz hapsi boylarsınız. Hadi gidin şimdi.
Dur! Yürüyün, çıkıyoruz.
Yok muydu içeride?
Oradaydı.
Ama Murat Bey vermedi.
Ne demek vermedi ulan? Ne demek vermedi?
Herif yaralıydı Remzi abi.
Beceriksiz herifler! Yaralıymış! Nasılsa kızımın yerini öğrenince ellerimle geberteceğim onu. Hey içeridekiler! Ya onu bana verirsiniz ya da evinizi başınıza yıkarım.
Hülya saçmalama, buraya gel!
Bırakalım alsınlar Murat. Bunlar dediklerini yaparlar. İnan bana.
Bu zibidi zorbalardan korkacağımı sanıyorsan aldanıyorsun canım.
Açın şu kapıyı be! Açın! Yoksa evi ateşe verip hepinizi, hepinizi öldürürüm. Bu hayvanı vermeye mecbursun, başka çaren yok.
Defolun deli herifler!
Sadece onu istiyorlar. Verirsek bize dokunmazlar. Anlıyor musun?
Verirsek onu öldürecekler. Burası benim evim ve onu korumak benim görevim. Sen Hasan'ı al ve çabuk yukarı çık hadi. Hadi!
Hadi çabuk. Yürü çık. Çık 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 çabuk. Hadi.
Al bakalım!
Murat Bey, Murat Bey!
Ahmet Reis sen misin?
Evet benim, aç kapıyı!
İyisin ya.
Evet iyiyim. Hasan'ı istiyorlar.
Biliyorum. Her şeyi biliyorum. Eğlence yerine uğradım. Buraya geldiklerini tahmin ettim.
Kudurmuş hayvana benziyorlar.
Sen merak etme Murat. Beni dinlerler. Çıkıp adam gibi konuşacağım şunlarla. Olmazsa biraz da tehdit ederim.
Kendine dikkat et Ahmet Reis.
<laughs> Meraklanma, acı patlıcanı kırağı çalmaz.
Ne dedi Ahmet Reis? Verecek miymiş?
Bu işi unut Remzi. Kötü şeyler olmadan gidin, gerisini de kanuna bırakın.
Kanun benim burada, anlıyor musun? Kanun benim.
Saçmalama Remzi. Sarhoşsun sen. Ver şu silahı.
Dokunma silahıma Ahmet. Çekil git başımdan. Çekil git!
Sen bu işe karışma Ahmet. Karışma!
Ahmet Reis! Ahmet Reis.
Ee, yolun sonuna geldik Murat.
Seni hemen kasabaya götüreceğim, doktora.
Beni düşünme artık. Benim işim bitti. Sen bu hayvanlardan karını ve kendini kurtarmaya bak.
Hayır Ahmet Reis, bırakma kendini. Yalvarırım toparlan.
Çok geç. Çok.
Hayır.
Remzi abi ne yapacağız şimdi? Ok yaydan çıktı artık. Belki de, belki de böylesi daha iyi oldu. Hadi canlanın korkak herifler! Canlanın! Girelim içeri.
Yeter artık! Dayanamayacağım. Ölmek istemiyorum.
Geç! Sen Hasan'ın yanına çık çabuk hadi.
Murat, perde yanıyor.
Gösteririm sana dünya.
İt onu Hülya!
Gel, gel buraya! Seni aşağılık seni!
İt onu çabuk!
Gel!